Evet Center Sailing abonelerim. Şimdi yavaş yavaş Burgazada'ya doğru gidiyoruz. Önce çapamızı toplayalım. Totalde altı günden beri buradayız. yedinci gün Burgazada'ya gidiyoruz. Allah kısmet ederse sekizinci günde İstanbul'a dönüş. Zincir üst kısmı biraz yığılma yaptı. Açığa çıkıp yığıl, zincir üst kısmı biraz yığılma yaptı.
Nasıl?
Şimdi biraz açığa gidelim. Orada toparlarız.
Ha, millete çarpmamak için değil mi?
E tabi baksana arka tarafa gidiyoruz.
Evet.
Mehmet Beylere alasma aldık diyelim.
Bir de aynı zamanda çapada temizlenmiş olsun, balçık gibi olmuş çapa.
Onlar kanallar mı tanıyorlar seni?
He?
Kanaldan mı tanıyorlar?
Galiba. Evet.
Eşinin adı ne?
Vallahi ben de unuttum. Görüşmek üzere, tanıştığımıza memnun oldum. Burgazada'ya geçiyoruz. Oraya Demir'de kalacağız. Bir gece de orada yaşayalım.
İyi eğlenceler.
Çok teşekkür ederim. Size de iyi eğlenceler.
Teşekkürler. Size de iyi eğlenceler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Rastgele bu arada.
<laughs>
Gözlükleri falan da almadık ama gerek de yok.
Benim gözlük burada. Şimdi şuraya zaten e, açığa biraz gideyim. Ee, zincir yığılma yaptı.
Yelken açmayacaksın değil mi?
Vallahi hava, e, ufaktan bir açarız bir destek duruma göre.
Bence de yani basmaya gerek yok.
Ha, duruma göre.
Çünkü rüzgar var gibi değil mi? Baksana.
Şimdi var gibi ama hani e, ne tarafa doğru?
Ya evet çok evet.
Bizim işimize yarayacak mı?
Ay adamın saçı kadın zannettim ama saçımı attım denize.
Rast gelsin kaptan. <laughs> Akşamleyin yemini at, mercan çıkıyor. Mercan.
Ha, gece. Kolay gelsin.
<laughs> Şimdi nereden esiyor? Bakalım.
Ben de onun yaşlarındaki hiç insanlarla konuşmak istemiyorum.
Değil mi? Evet. Şimdi.
Benim de bu çapanın böyle yamuk gelmesi çok canımı sıkıyor. Düz geldi mi? Oy. Şöyle yapalım kalsın. Evet. Yalnız
Evet.
bizim giriş noktamızda şey ya.
Ne?
Hmm, Burgazada.
Evet.
Hani bizi Burgazada'ya basabilir de. Bir bakalım bir.
Deniz.
Deneriz. Kaybımız olmaz. Cenova'yı açarız.
Ne?
Ne? Tişörtünü giy istersen. Çekimleyeyim. Ha, ya da orada dur.
Bence niye söylemedin? Ben deminden beri oradan gelip kesersin.
Çekimleyeyim. Ha yok, orası burayı.
Ama deminden beri oradayım.
Ha yok, şimdi aldım. Ha güzel ya. Cenova'yı açarız ya. Sancağı boşaltır mısınız efendim? Evet. Halatlar boş kalsın. Pardon, iskeleyi, özür dilerim. Yanlış söyledim. Ben yanlış söyledim. İskele tarafı orası. Ha. Orayı da boşaltın. Tabii tabii.
Tamamıyla mi?
Tamam. O şu an tamamen boş vaziyette.
Tırnağım kırıldı.
Tırnağınız kırıldı. Anlıyorum. O kadar güzel balıkları yedin yedin tırnağın güçlenmedi mi?
Yok.
Mercanlar bilmem neler. Gerçi mercanı sen tuttun.
Kere yemeği. Yere atayım mı bunu yok artık?
Bir öyle kalabilir. Dün bu çocuklar da vardı. Deli gibi atlayıp duruyorlardı. Bir de bana bağırıyorlar hani göreyim diye.
Nasıl bir cesaret ya?
Yalnız bu taraftan da baktığın zaman karşıdan geliyor rüzgar. Anlamsız. Heybeliada Çam Limanı'ndan çıkıyoruz. Provaya oturabilirsin. Al sandalyeni istersen. Motor seyri yapıyoruz. Biraz sonra otopilotu alacağım. Ben de gelirim. Güzel çıkıyor muyum? I am sailing. I am sailing. La la la. La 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 la.
Ah, beni almaya geldiler.
Ah.
Peki.
<laughs> Merdivenden düşeni <laughs> almaya geliyorlarmış. <laughs> Ben her zaman ne diyorum? Merdivenden inerken terse dönün. Ayaklarınızı tam basarak inin.
Ben zaten tersindim. Merdiven ıslaktı.
Merdiven ıslakmış.
Terledim. Zaten sırt üstü düştüm.
Sırt üstü düşmüş. Yani ters bir düşüş olmuş.
Kaydım düştüm.
Yani baya baya kötü bir durumda. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İşte kademeli kademeli evler gibi kalemi, kademeli poposu oldu. <laughs> Popiş. <laughs>
Bakışım bakışım.
Ha, popişim popişim. Çok güzel, çok keyifli bir seyirdi.
Ne oldu?
Çok keyifli bir altı gündü. Bakayım, yanlış söylemiyorum. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Bugün yedinci gün. Evet. sekiz gün totalde. Otopilot bazen şaşırıyor açtığım zaman. Yelkenci dostlarım, e, rüzgar sensörünü görmüyor. Şu an az da olsa rüzgar var. Görmüyor. Açıp kapattığım zaman görüyor. Bir de otopilotum zamana karşı kendini e, güncelleyemiyor. Mesela e, sancaktan alıyorum alıyorum e, böyle şey yapıyor. Düz gidiyor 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 gidiyor. Saçmalamaya başladığı zaman sancağı fazla gidiyor. Ondan sonra iskeleye çok gidiyor. Ya yelkenler tam doluyor. Ondan sonra tam poşet gibi boşalıyor. Yok, sıkıntılı oluyor. Bunun çözüm hakkında bana bilgi veren olursa sevinirim. Ee, benim şeye ihtiyacım var. Dümenin hız, yani birden iskele birden sancak yaparsa sorunumun çözüleceğine inanıyorum. Hatta öyle bir şey ki he, şu an otuz sekiz metre. Yani böyle bir e, durumdayız arkadaşlar. Yani bunun çözümünü bilen arkadaşım varsa ve yardımcı olursa çok sevinirim. Yani uzaktan fikir de verse çözüme ulaşırız.
Ben şimdi e, otopilot bir aç kapa yapayım. Hatta şöyle yapalım. Ben kapatayım videoyu. E, adaya geldiğimiz zaman Burgaz Adası'na çekime devam ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınım buraya kadardı. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Şuradan abone olmayı unutmuyoruz. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Like like diyorum.